İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'a aittir. Buyurun Sayın Bayram.
Sayın Başkanım, değerli milletvekillerimiz, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Tabii beş Aralık Dünya Kadınlar Günümüzü bir meclis başkan vekilimiz, bayan başkanımızın, kadın başkanımızın huzurunda da konuşma yaptığım için kendimi onurlu hissediyorum, öyle diyeyim. Tabii istiklal mücadelemizde destan yazan Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını elde etmesinin seksen dokuzuncu yıl dönümünü büyük bir gururla kutluyoruz. Atamızı bin dokuz yüz otuz dörtteki bu getirdiği kazanımlardan dolayı kadınlarımıza rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. Tabii Türkiye bu konuda Avrupa ülkelerinden de daha önce hem belediyede, yerelde hem genelde seçme ve seçilme hakkını getirmiştir. Yine iki bin iki yılında kadının mecliste partimizdeki temsiliyet oranı iki bin ikiden önce yüzde dört iken bugün yüzde yirmi oranında değerli milletvekillerimiz. Biz milletvekilleri sadece siyasi alanda kadın sayısını artırmasıyla değil, kadınların her türlü karar alma mekanizmasında sayısının da artırılması noktasında bugüne kadar en büyük gayreti gösteren bir iktidar olduk. iki bin on yılı anayasa değişikliğinde kadına, engelliye, yaşlıya pozitif ayrımcılığını yine biz getirdik. Yine gerek on birinci Kalkınma Planı'nda iki bin on dokuz yirmi üç arası kadınlara yönelik her türlü ayrımcılığı önlemek, kadınların toplumsal hayatta tüm alanda hak, fırsat imkanlarında eşit şekilde yararlanmasını güçlendirmek amacıyla gerekli çalışmayı da kalkınma planında getirdik. Kadının güçlenmesi stratejisi belgesinde de yine kadınların karar alma mekanizmalarında temsilini artırmak amacıyla yasal ve idari düzenlemelere kadının ve toplumun farkındalığını artırıcı faaliyetlere yer vermiş olup bu konuda ilgili kamu kurum ve kuruluşlara sorumluluklar da verilmiştir. Şimdi bu noktada bir, bir saniye. Bir müsaade et ya.
Sayın Millet
Saygın olsun ya. Evet.
Sayın Milletvekili,
Şimdi kadınlar bizim başımızın tacıdır.
Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, Sayın Bayram devam edin.
Ya, evet, şimdi
Sayın milletvekili lütfen hatibi dinleyelim.
değerli arkadaşlar, bugün kadınlarımızın kazanımları noktasında konuşuyoruz. Bakın, bakın bugün meclisimizde en fazla kadın milletvekili bizim partimizdedir. İyi Parti önerge veriyor, daha azdır vekil sayısı.
Sayın milletvekili, Sayın milletvekili lütfen kürsüdeki hatibi dinleyin.
H D P'den daha azdır. Biraz saygılı olun. Yine hodri meydan diyorum. Bugüne kadar yerel seçimler geliyor.
Sayın milletvekili,
Bizim ülkemizde çağrı yapıyorum. Kadınlar belediye başkanlıklarına daha fazla temsil edilsin. Yine bizde var. Belediye meclis üyelerinde daha fazla temsil edilsin.
Sayın milletvekili lütfen hatibi dinleyelim.
Yine bizde var. Engelli kardeşlerimiz de aday göstersin belediye seçimlerinde. Onu da biz yapıyoruz. Evet Sayın Başkan, bunların
Sayın milletvekili lütfen
Sayın Başkan,
sözlerinizi tamamlayın lütfen. Sayın milletvekili lütfen hatibi dinleyin. Sayın Bayram, Sayın milletvekili lütfen devam edin.
şu anda Sayın Vekilin üslupsuz tavrı bu meclise saygısızlıktır.
Sayın milletvekili lütfen yerinize oturun.
Kadınlarımıza saygısızlıktır.
Sayın milletvekili,
Bu vekil meclisimize saygısızlık yapmıştır. Kadınlarımıza saygısızlık yapmıştır. Özür dilemeli. Konuştuğumuz konu budur. Önce saygılı öğrenmeyi öğrenmeniz lazım. Değerli arkadaşlar. Tamam. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, bakın sizin bir tek meclis başkanı vekili olarak bu konuşmayı ben kadın hakları konuşması yaparken de meclisimize size de saygısızlık yapmıştım. Sağ olun.
İyi Parti, Sayın Karaca Demir, ne konuda söz talebiniz var?
Sesler yükseldi, kürsü kullanmak istiyorum.
Değerli milletvekili, milletvekilleri, Sayın e, söz talep eden milletvekilinin e, sataşma gerekçesini duyamadım. Sessiz olursanız buyurun Sayın Karaca.
Kendilerine itirazım noktasında çıkıp kürsüden konuş istersen dediler. Ben bunu talep ediyorum. Kürsüden cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Sayın milletvekilleri, İyi Parti'nin grup öne...
Tamam efendim. Oylarınızı sunacağım. Karakter sayısı arayacağım.
Sayın milletvekilleri, oylarınızı sunacağım ve karar yeter sayısı arayacağım. İyi Parti'nin grup önerisini kabul edenler, kabul etmeyenler, karar yeter, yeter sayısı yoktur. Birleşim.